Daha temiz bir körfez, daha temiz sokaklar, daha temiz bir hava için on bin yağmur bahçesi. İzmir'de çatılarımıza düşen yağmur suyu miktarı evlerimizde, iş yerlerimizde tükettiğimiz suyun yaklaşık üçte birini oluşturuyor. Çatılarımıza düşen yağmur sularının yarısı çatı oluklarımızdan kanalizasyon sistemine, oradan da önce arıtma tesislerimize ve arıtıldıktan sonra körfezimize ulaşıyor. Diğer yarısı ise yine çatı oluklarımızdan sokak ve caddelerde boşa akarak kirleniyor, yağmur suyu hatlarımızdan derelerimize ve derelerimizden de yine körfezimize ulaşıyor. Şiddetli yağışlar taşkın ve su baskınlarına neden olabiliyor. Gelin hep birlikte yağmur sularımızı sokak, cadde, kanalizasyon sistemlerinde kirlenmeden temiz tutmak için doğayı kullanalım, körfezimizi temiz tutalım, taşkınlar ve kuraklıkla mücadele edelim.
Dünyamızı iyileştirmenin yegane yolu şehirlerden geçiyor. Bunu da başarmanın tek bir yolu var. Şehirleri doğanın döngülerinin bir parçası haline getirmeliyiz.
Mavi İzmir'de bu kez e, deniz değil tatlı suları ele alacağız ki çok önemli. Çünkü e, kurak zamanlar yaşıyoruz, kurak dönemler yaşıyoruz. Suyun daha da önemli olduğu bir zamandayız. Hem de e, çok önemli olduğu bir zamandayız. E, şu anda neredeyiz? İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Su Kaynakları Araştırma ve Uygulama Merkezi'ndeyiz. Burası e, bir yıla yakın oldu kurulalı ve başında e, jeoloji mühendisi Sayın Alim Murathan Bey var. Kendisi e, konuğumuz, daha doğrusu biz onun <laughs> konuğuyuz. E, yeni bir proje var. E, Sünger Kent Projesi. İsim çok net ve anlaşılır bir isim. Yağmur sularının toplanması. Ama bu e, bilimsel olarak bakıldığında oldukça karmaşık bir proje. Siz bize biraz bunu anlatabilir misiniz? Ne amaçlanıyor, ne yapılmalı, e, nasıl bir e, süreç içinde?
SüngerKent <clears throat> projesi aslında bir yağmur suyu yönetim projesi. E, kentlerimiz e, yağmur suyunun hem büyük zorluklarıyla karşı karşıya hem de olanaklarıyla. Biz daha çok zorluklarını yaşıyoruz. E, bunun olanaklarını değerlendirmek için e, geliştirdiğimiz bir proje, SüngerKent projesi.
E, herkes bilir, bizim normalde işte yağmur sularımızı, sularımızı gri altyapı dediğimiz sistemlerle tahliye ediyoruz. Yani evlerde kullandığımız su borulara giriyor, e, borulardan kanalizasyon sistemimize ya da sokağa, çatılarımıza, e, caddelerimize düşen yağış yine ızgaralarımız aracılığıyla e, yağmur suyu hatlarımıza giriyor, derelerimize ve körfezimize ulaşıyor. E, Sünger Kent dediğimiz proje ise e, bu gri altyapı sistemi yerine e, doğayı kullanan bir sistem. E, yani yeşil bir altyapıyla yağmur suyunu yönetme sistemi aslında. Bu yurt dışında e, bin dokuz yüz yetmişli yıllardan itibaren başta Amerika Birleşik Devletleri e, ve Avrupa'da çok yaygın bir şekilde e, normal gri altyapı sistemiyle, yani suyun tahliyesini drenaj boruları yapan sistemle entegre bir şekilde uygulanıyor. E, nasıl bir sistem? E, çatılarımıza düşen suyu toplamayı esas alıyor. Sokağımıza, parklarımıza, caddelerimize düşen yağmur suyu akışını e, doğrudan toplamak, depolamak ve sızdırmak üzerine kuruluyor. Kente e, on bir merkez ilçemizde e, bir yağış düştüğünde bu yağışın yüzde kırk yedisi çatılarımıza düşüyor. yüzde yirmi beşi de sokak ve caddelerimize. Ve buralardan su akışa geçiyor. İşte ya kanalizasyon sistemimize giriyor ya da derelerimize, körfezimize ulaşıyor. E, Sünger Kent projesi çatılara düşen suyu yağmur suyu hasadıyla toplayıp bunu hem kuraklığa karşı hem iklim su krizindeki döngüsel değişimlerde yaşadığımız baskın ve afetlere karşı bir tedbirle değerlendirmek. Biz bunu yol ve sokaklarda farklı yöntemlerle yapıyoruz. İşte yol ve sokaklarda e, düşen yağışı değerlendirmek için planlamalarımızda bir değişikliğe gidiyoruz. Bütün yol ve sokağımızı en düşük kodla yağmur sularını toplayacak şekilde planlamak istiyoruz. Bunlara işte e, biyolojik hendekler diyoruz, sızdırma çukurları diyoruz, e, toplama havuzları diyoruz. Ne tür malzemeleri kullanıyoruz? Bu geçirimli beton. E, bu beton çok özel yollarda, evet, yani bunun üzerine su düştüğü takdirde e, olduğu gibi altına geçirebiliyor.
Çakıl taşlarının şey.
Sızma konusunda bir takım testler, deneyler yapıyoruz. Hangi bitkileri kullanırsak yağmur suyunu daha temiz akmasını sağlarız derelerimize. O anlamda evet, bu topraklar alıyoruz o bölgeden, bitkilerle bunları e, <clears throat> harmanlayıp bir takım testler yapıyoruz.
Buradaki renkten anlaşılıyor yani mesela.
on bin Yağmur Bahçesi projemizle yağmur suyunu düştüğü yerde topluyor ve doğaya kazandırıyoruz. Yağmur toplayan şehri el birliğiyle kuruyoruz.
Ve kent beş yıl içerisinde bir sünger kent olarak inşa edilecek. Yağmur suyu akışını beş yıl içerisinde başkanımızın önümüze koyduğu bir hedef yüzde yetmiş azaltmayı planlıyoruz. İzmir'in dereleri kışın akan, yazın kuruyan dereler. Bizim Sünger Kent projesi kapsamında tekrar bu dereleri bir ekolojik koridorlara dönüştürmek ve kentliyle buluşturmak. Projemizden bir tanesi şu anda çalışıyoruz. Halkapınar Gölü dediğimiz proje. Bu projeyi şurada anlatayım. Yani bunu İzmir'de de çok fazla bilinen bir e, durum değildir. Halkapınar bölgesinde İZSU tarafından işletilen bir kaynaklar. Bu kaynaklar bin dokuz yüz seksen yılına kadar tek başına İzmir'e içme suyunu sağlıyordu. O zaman Tahtalı Barajımız yoktu bizim. Ee, daha sonra kentteki nüfus artışıyla birlikte e, kaynaklardaki su miktarı yetmez oldu kente. Bunun üzerine Devlet Su İşleri tarafından o tarihlerde e, kaynakların olduğu bölgelerde kuyular açıldı. E, daha fazla su sağlamak için kaynaklar kurutuldu. E, bu kaynakların şöyle bir özelliği var aslında. Kentin de e, İzmir kentinin oluşmasında anahtar rol oynayan bu kaynak aslında. Çünkü kentte temiz su sağlayan bu bölgedeki tek kaynaktır diyebiliriz. Burası şu anda İZSU işletmesi alanında olan bir yer ve hala kente otuz milyon metreküp su sağlıyor burası.
Aynen.
Biz bu bölgedeki gölü, evet bu bölgedeki gölü tekrar e, canlandırıp Arap Deresi ile Körfez'e ulaştırıp bu bölgeyi şu yeşil hatla, gördüğümüz bir yeşil hatla Nif Dağı'na bir ekolojik koridor, bir ekolojik koridor projemiz var.
Şurası.
Yani Körfez'den herhangi bir bisikletle ya da yürüyüş yoluyla vatandaşlarımız Nif Dağı'na kadar ulaşmış olacaklar bu ekolojik koridor projesinde. Aynı zamanda da bu göl çevresi düzenlenmiş olacak. İzmir kenti biz tarihiyle buluşturacak bir su yolunu tekrar canlandırmış olacağız diye düşünüyoruz. Neden Nif Dağı? Çünkü e, buradaki su kaynağının ana kaynağı yağışlar Nif Dağı'na düşüyor. Hmm. Nif Dağı'ndan beslenen bir kaynak burası. Onun dışında kentin derelerinde, işte Bornova Çayı'nda e, bir projemiz var. Bu da çok e, önemli bir proje. Bir scooter projesi bu. E, Mikro dediğimiz dere güzergahı üzerinde bisikletle kesintisiz ulaşım sağlayacak aynı zamanda bir ekolojik projesi.
Aynı zamanda ulaşım da.
Ulaşımı da evet, özellikle bu üniversite gençlerine yönelik olarak işte İGE Üniversitesi'ndeki gençler bu proje gerçekleştiğinde çok rahatlıkla Körfez'e kadar kesintisiz bir ulaşım sağlayacaklar. Bu hem bisikletle hem de E, skuter araçlarıyla. Bunun dışında işte Poligon Havzası'nda e, ve e, Karşıyaka Bostanlı Deresi'nde e, çalışmalarımız yürüyor. Evet, bunlar çok kapsamlı projeler. Hemen böyle çok kısa bir süre içerisinde gerçekleşecek projeler değil. Ancak şeyi, e, bu skuter projemizi bu yıl içerisinde ilk etabını gerçekleştirmek istiyoruz. Diğer projemizde çalışıyoruz.
Yani benim anladığım kadarıyla hem tatlı suyu yağmurdan hasat etmek hem aynı zamanda taşkınları önlemek, selleri önlemek, yani hem de bu ekolojik işte daha yaşanabilir, yeşil, daha temiz bir çevreyi de sağlamak gibi sanki üç ayaklı bir bir proje gibi.
Üç ayaklı, evet. Yani e, en başta işte kuraklık. E, şu anda kent bir kuraklık yaşıyor. Aralık ayındaki yağışlar e, bir önceki yılın Aralık ayına oranla karşılaştığımızda yüzde otuz, yüzde otuz beş daha az yağış almış bir kent. Şu anda kentimizin en büyük tarımsal sulama barajları boş. Küçük Menderes'te yüzde bir doluluk oranı var. Ve kent bir su stresi yaşıyor. Ama bizim yağmur sularımız çatılarımıza, yollarımıza düşüyor, boşa akıp gidiyor. Bir, bunları değerlendirmek, kuraklıkla mücadele etmek. İki, su döngüsünde ciddi bir istikrarsızlık var. Yapmış olduğumuz çalışmalarda İzmir'deki yağış tekerrürünün iki kat artacağını öngörüyoruz. Bu şu anlama geliyor. İzmir gelecekte daha fazla su baskını ile karşı karşıya kalacak, taşkın riskleriyle karşı karşıya kalacak. E, Süngerkent projesi bunları da önlemeyi temel olarak hedefleyen ve bunlara yönelik tedbirler geliştiren bir proje. Üç, biz yağmuru depolayıp, toplayıp bütün bu tedbirleri alırken aslında kenti mavi yeşil bir altyapıya kavuşturuyoruz. Dereleriyle, su yollarıyla, sokaklarıyla, caddeleriyle.
Türkiye'de ilk kez İzmir'de uygulanacak olan Süngerkent projesi o kadar önemli ki bunu anlatmak için programın finalini Tahtalı Barajı'nda yapmayı uygun bulduk. Çünkü şöyle bir anlatımla size daha iyi anlatabiliriz, daha iyi ifade edebiliriz. Bu projenin sadece çatılardaki yağmur sularının toplanmasıyla sağlanacak su miktarı yılda Tahtalı Barajı'na akıtılan, akan su miktarıyla aynı, hatta daha fazlası. Yani siz düşünün, bu projeyle sağlanacak tatlı suyu, yağmur suyu ve diğer kaynakları hesap edin. Ne kadar önemli bir Kaynak sağlanacağını bu kurak zamanda küresel ısınmanın artık kendini iyice hissettirdiği, iklim döngülerinin farklılaştığı bir dönemde bu projenin önemi bu şekilde daha iyi anlatılabilir diye düşündük. Çünkü öyle bir noktadayız ki bugün şu çekimi yaptığımız saatler, bu çekimi yaptığımız gün altı Ocak ve henüz daha kışı hissetmedik. Henüz daha yağmuru, karı görmedik. Gerçekten ciddi anlamda bir kuraklık yaşıyoruz ve ileriki dönemlerde de bunu yaşayacağız. Sadece böyle barajlara güvenirsek bu bizi yolda bırakabilir. O yüzden İzmir'den başlayan, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin öncülüğünde başlayan bu proje kesinlikle Türkiye'ye İzmir'den, öncü kent İzmir'den yayılacak diye düşünüyoruz.